Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ödev vlog çekiyoruz. Şimdi ödevim okuyorum. Olayları oluş sırasına göre yazınız. Hemen eve gitti, su getirdi. Sonra kendisine su veren Ömer'e teşekkür eder gibi baktı. Zavallı hayvana suyu içirdi. Hayvanın dilinin dışarıda olduğunu ve hızlı nefes aldığını gördü. Ömer çok mutlu oldu. Su kabına baktı. Kap boştu. Ömer bahçelerindeki köpeğin yanına gitti. Hayvancağızı suyu kana kana içti. Ömer eve gitti. Şimdi buraya, baba öyle mi olacak?
Yardım etmemi ister misin biraz?
Alır.
Tamam.
Şimdi en baştakini yazdım.
Şimdi bakalım birlikte. Ömer bahçelerindeki köpeğin yanına gitti. Evet, birinci cümlemiz o. Sonra
Yazayım. Ver. Ömer bahçedeki Ömer.
Köpeğin yanına gidince ne fark etti?
Köpeğin. Arkadaşlar şimdi birinci cümleyi yazdık. Şöyle. Şimdi ikinci cümleyi yazacağım. Bu yanlış olmuş. Yanlış tık koymuşum. Şurasına. Hayvanın dilinin Hayvanın birini dışarıda gördü. Olduğunu tamam. Şimdi su kabına baktı. Ömer su kabına baktı. Su kap boştu. Kap boştan sonra oldu.
Çok.
Kaç cümle yazdım? Arkadaşlar şimdi dördüncü cümledeyim. Buradan da neyse.
T. T. Baba,
Efendim.
sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Burada 8 tane yer var.
Tamam. 8 tane de cümle vardır. 8 tane cümle var.
2.
Doğru. Devam ediyoruz.
Eve gitti su getirdi. Hayvancağız suyu kana kana içti.
Tamam.
Hayvan ya da zavallı hayvan suyu içirdi.
Yaz onu.
Zavallı hayvana suyu içirdi. Yoksa hayvancağız suyu kana. Şunu yaptık. Şunu da yaptım. Tamam. Son bu ikisi kaldı. Sonra kendisini sonra zavallı hayvana suyu içirdi. Ve başlat. Arkadaşlar şimdi 5. sorumuza geçeceğiz. Zavallı hayvana içirdi. Zavallı hayvana suyu içirdi. Nokta. Sonraki şeyimiz de cümlemiz de bu. En sonunda şunu yapacağız. Hayvancağız suyu kana kana içti. Suyu Ama sana söyleyeyim, ben şimdi bir şey.
Hı. Söyle kızım.
Burada bir tane fazla satır var.
Yok. Suyu kana kana içti. Sonra şey daha vardı. Sonra kendisine su veren Ömer'e teşekkür eder gibi baktı. Bunu yazacaksın.
Bir tane boş kal.
Tamam, kalmıyor. Ömer çok mutlu oldu var ya arada.
Hı.
Bunu yazacaksın.
Tamam, şimdi sonra kendisine su veren Ömer'e teşekkür eder gibi baktı.
Bunu yaz şimdi.
Ve Ömer çok mutlu oldu. Arkadaşlar bu sayfayı bitirdik. Soruların hepsini yazdım. Şimdi şey bir şekilde okuyayım. Düzenli bir şekilde okuyayım. Burada karışık bir şekilde okumuştuk. Ömer bahçelerindeki köpeğin yanına gitti. Hayvanın dilinin dışarıda olduğunu ve hızlı nefes aldığını gördü. Su kabına baktı. Kap boştu. Hemen eve gitti. Su getirdi. Zavallı hayvana suyu içirdi. Hayvancağız suyu kana kana içti. Sonra kendisine su veren Ömer'e teşekkür etti.
Ömer çok mutlu oldu. Teşekkür eder gibi baktı. Ömer çok mutlu oldu. Arkadaşlar şimdi böyleydi bu sıralamamızı. Şimdi bunu yapıyoruz. Yerde oturmuş dizine ve elindeki oyuncağa bakarak ağlayan biri var. Yanına gittiğinde dizinin yara olduğunu ve oyuncağın da kırıldığını gördün. Bu kişiye nasıl yardım edeceğinizi anlatınız. Yönergeler yazınız. Nasıl yapardım? Yarasına yara bandı yapıştırabilirdim. Oyuncağını da bantla yapıştırırdım. Nasıl yazayım baba ben şimdi bunu cümle haline?
Tamam, bunu cümle haline getirelim.
Nasıl?
Hı.
Nasıl bir şekilde? Arkadaşlar şimdi burayı yapacağız. Ben bir tane cümle buldum, onu yazacağım. Çocuğun
Ben şimdi bir yere bakacağım. Bunun aynısı benim. Yok, aynısı değil.
dizine,
O şimdi işte.
yüzüne,
Aynı mı? Bazı.
yüzüne yara bandı
Sana bunu vermiyor.
yapıştırdım. Yara bandı yapıştırdım.
Yok, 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 yok. Hepsinin bir. Evet, aynı buldum. Anne. Sizinle beraber.
Arkadaşlar şimdi arka sayfaya geçiyoruz. Arka sayfada da verilen soru hava nasıl? Verilen soruları cevaplandırarak merhamet örneği içeren bir hikaye yazalım. Bu bir şey soracağım. Bunlar niye burada yazıyor?
Sana soruları soruyor. Onlarla ilgili merhamet örneği yazmanı istiyor.
Merhamet hikaye.
Soruları oku.
Hava nasıldı? Olay nerede, ne zaman yaşandı? Olayın kahramanı kim? Kahraman ne hissetti? Nereye yazacağız onları?
Onları yazmayacaksın. Bunların geçtiği bir hikaye yazacaksın.
Hı. Baba aklıma bir şey geldi.
Yani hava nasıldı? Yağmurlu, karlı, güneşli olabilir.
Baba.
Güneşli bir gündü gibi.
Baba şöyle yazayım mı? Güneşli bir günde Ceylin ve Eylül birlikte oynuyorlar. Eylül
Baba, sen kitabımı alamadım.
Neden?
Çünkü Ayşe öğretmen beni çağırmadı.
Yarın alırsın.
Eylül ve Ceylin bahçede oynuyorlardı. Ceylin güneşli bir gündü. Güneşli bir günde Eylül ve Ceylin oynuyordu. Ceylin'lerin bahçesinde oynuyorlar. Ceylin'in bebek arabasını Eylül kırdı yanlışlıkla. Ya da olmazdır yani. Merhametle ilgili bir şeyler. Merhamet mi geçecek bu içinde?
Evet. Merhamet örneği olacak.
Nasıl yani?
Yani merhametli davrandığını belirtecek şeyler olması lazım.
Eylül ve Ceylin oynuyorlar. Sokakta gezinirken güneşli bir günde Eylül ve Ceylin sokakta gezinirken bir tane yavru kedi gördüler.
Ah, ah, lan, lan. Ah, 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 no, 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 no.
Üşümüş, susuz bir kediydi. Onu alıp evinin bahçesine götürdü Ceylin ve neydi? Ceylin ve işte Ceylin ve Ela bahçesine götürdüler Ceylin'i. Ve kediye yıkadılar. Sonra su ve mama verdiler. Güzel oldu mu?
Oldu. Ama olay nerede, ne zaman yaşandı diyor.
Yazalım mı? Olay bahçede.
Yani bahçede öğlen saatinde.
Ceylin bahçesi.
Öğlen.
Öyle.
Böyle bir zaman da belirtmen gerekiyor. Veya akşam, akşamüstü, gündüz.
Öğlen saatinde. Olayın kahramanı kim? Ceylin ve Buğlem. Ya Ceylin ve Ali, Hakan.
Tamam. Tamam. Kahraman ne hissetti diyor.
İyilik.
Üzüldü. Üzüldüğü için yardım ediyorlar değil mi? Senin hikayende. Tamam. Yazabilirsin.
Yazalım.
Baba, Cici bebe var mı?
Arkadaşlar hikaye yazdım, şimdi okuyacağım. Bakayım. Ceylin ve Hakan sokakta oynuyordu. Üşümüş ve acıkmış bir kedi gördüler. Hakan ve Ceylin kediyi Ceylin'lerin bahçesine götürdü. Kediye su mama verdiler. Kedi onlara gülümsedi. Hakan ve Ceylin çok mutlu oldular. Arkadaşlar neden kısa yazdım diyeceksiniz. Çünkü yer az verilmiş. Aslında yer çok verilseydi daha bir sürü bir şey daha yazabilirdim. Ama yer az verildiği için böyle yaptım. Ve burayı yaptım. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz diğer videomda.